Galla Pazarı. Galla Pazarı'nın tarihi bin dokuz yüzlü yılların başlarına kadar gidiyor. Osmanlı döneminde e, kadınların rahat bir şekilde alışveriş yapabilmesi için sadece kadınların satış yaptığı bir pazar yeri kurulmasına karar veriliyor. Şu anki yerine bin dokuz yüz ellide taşınıyor. Ondan önce Yukarı Çarşı dediğimiz alanda kuruluyor bu pazar.
Evet, yazmacılık da buranın,
Yazmacılık da Bartın'ın önemli e, eserlerinden, sanatlarından bütün kadınların başında, köyden gelen kadınların başında bu yazma bulunuyor. E, ıhlamur ağacından kalıpları yapılıyor. Bartın'da dört beş adet üreticisi mevcut. Burada basılıp burada yapılıyor. Tel kırma bin yedi yüzlü yıllara dayanıyor.
yani yine burada yapılıyor değil mi?
Evet.
Biliyorsunuz Şile'dekiler örneğin, yani Şile bezi olanlar İstanbul'da yapılıp Şile'ye gidiyor.
Yok, burada, burada üretiliyor. Artık kalmadı üreticisi. O da kalmadı. Biz de artık hazırına geçildi. Tel kırma bin yedi yüzlü yılların ortalarına dayanıyor Bartın'daki sanat. Çünkü kullanılan bir milimetrelik yassı tellerin üretimi bin yedi yüzlü yılların ortasına dayanıyor. Hemen arka kısımdaki, e, sırmalı işleme ise bin beş yüzlü yıllara kadar bilinen, e, bir tarih var.
Bu şey eski.
Eski sip sırma işleme deniliyor bunlara. E, burada kullanılan ip telleri bin beş yüzlü yıllarda sarayda kayıtlarında ustalar, bunu çeken ustalar mevcut kayıtlarında. O yüzden biz de bunu tarihlendirebiliyoruz.
Şöyle mi yapsak? Bu tarafa devam edelim isterseniz yine. Ee, pazarı dolaş, şey devam, çarşıyı dolaşalım. Demircimiz var.
Demircimiz günümüzde hala da Demirciler Çarşımız, Demirciler Arastamız mevcut. Bartın'da o dönemlerde çok fazla vardı ve her dükkandan çekiç örs sesi gelirdi.
Çalışıyor. Şu anda çalışıyor.
Ee, bakırcı, kalaycı günümüzde iki üç tane bu şeyden kaldı ama herkesin evinde mutlaka bir bakır var ve kalaylatmak için mutlaka herkes oraya gidiyor. Marangozlarımız Bartın e, ham madde bakımından zengin bir yer. O yüzden marangozculuk Bartın'da gelişmişti. Dönemin gelişmiş sanatlarından biriydi, esnaflarından biriydi. Yine Yemenici, e, Yemeniciler Sokağı.
Yemeni giyen yok mu artık Bartın'da?
Şu anda üreten yok.
Ürete, giyen de yok.
Giyen de yok.
Hı hı. Yani şey Antep gibi değil mesela. Antep'te herkes giyiyor.
Hayır, hayır, hayır. E, o zamanlarda ayakkabıcıların bulunduğu, Yemenicilerin bulunduğu Yemeniciler Sokağı var.
Bunlar çünkü o da manda derisinden en iyisi oluyor.
Tamamen Yemenici. Tabii tabii.
Burada da manda var.
Manda çok. O dönemlerin şartlarında ithalat, ihracat Bartın'da biraz rahat olsa da e, şey de yok. O kadar da yok.
Bu çok enteresan bir hikayesi.
Bu çekici e, Amasra ve Bartın'da oldukça meşhurdur. Asıl üretim ürünleri, mobilya aksamları, sofra altlıkları, havanlar ve e, gördüğümüz kapkacak kaseler. Tezgahın üstüne Ahşap kütüğünü koyuyor. Buradaki ürünün adı, malzemenin adı kemane. Kemaneyi kütüğe dolayıp çekiyor.
Hı hı.
Çekince torna etkisi yaratıyor. Elinde tuttuğu değişik oyma aletlerinden birini tutuyor. Ayaklarıyla da buna yön vererek şekil veriyor. Yani bütün uzuvlarını kullanıyor bunda. Tam bir sanat eseri. Tam bir zanaat. Tam bir sanat.
Şu anda bunu yapan
Şu anda bu tornacılığa döndü. Herkes torna e, makinesini yapıyor ama bunu da kabul ediyorlar.
tornacılar, evet. Makine de yapıyorlar tabii.
Biz çekici değiliz, tornacıyız diyorlar.
Evet. <clears throat>
Tenekecimiz.
Ve böyle hasırcılar,
Evet, e, süpürgecimiz, semerci ve küfeci bölümleri mevcut.
semercimiz, küfecimiz var.
Bunlar hepsi Bartın'da halen daha mevcut, halen daha talep gören ürünler.
Şimdi bu odaya geçtiğimizde
Bu alanda, bu odamızda mimari odamız, mimari bölümümüz. Maketinde gördüğümüz Bartın iki ırmak arasında kalan güncel bölümü, güncel görünümü, önemli yerlerini burada işaretledik.
ırmakların isimlerine
Evet, iki ırmağın arasındaki alan bölge.
at, aynı adlar, ırmağın adı
Nasıl? Bartın Irmağı, Kocanas Çayı e, ve Kozcağız Çayı. E, yukarıdaki haritadan da buradan kişiler görmek istedikleri yakınlaştırıp görebiliyorlar.
şuradaki harita. Evet, şuradan
Evet, buradan dijital haritadan görmek istedikleri yeri yakınlaştırdıklarında büyük ekranda tekrar görebiliyorlar.
harikulade.
Bartın mimari e, tarihine, da tarihinde önemli yerlerini burada maketlerle ve bilgilerle aktardık. Aya Nikola Kilisesi, Bartın Orta Camisi, tarihi Bartın görünümü yukarıda hemen.
Bu aşağı şey, bu alem aşağı cami alemi.
Bu alemde e, bir caminin alemi ancak hangisinin olduğu bilinmiyor. on dokuzuncu yüzyıla ait.
Aşağı cami ne vardı? Yukarı cami, Arap Camii vardı.
Aşağı cami, yukarı cami, Arap Cami, Orta Cami, Hacı Mehmet Camisi. Bu çarşı içindeki mevcut camiler. Osmanlı döneminden kalan camiler. E, yapılarda kullanılan tuğlalar ve yine eski evlerin içinde bulunan yüklük, hamamlık dolaplarının kapakları.
Tuğlalar muhteşem böyle. Burada Bartın evleri var.
Bu da e, maket ustamız Ahmet Güldür'ün, naht sanatçısı aynı zamanda Ahmet Güldür'ün yaptığı maketler.
Tam klasik e, Bartın evleri var.
Bartın evleri bunlar. Bartın mevcut evler. Hani Bartın'da yıkılmışı da olsa mevcut bulunmuş evler bunlar.
Evet.
Burası bir Bartın sokağı.
Bunlar zaten şu gök karşıda gördüklerimiz var olanlar şöyle.
Tabii mesela şu ortadaki Mehmet Arif Dağlıoğlu'nun evi dediğimiz burada maket olan ev.
Evet.
Çeşmelerimiz var.
Çeşmeler Bartın'ın kavşak suyu önemli bir e, noktası Bartın'ın. Bartın'daki insanların çoğu, büyük çoğunluğu içme suyuna para vermez. Çeşmeleri vardır.
Halen de.
Bidonlarını doldururlar.
Halen de.
Hala da ben de dahil olmak üzere. <laughs> Eski Bartın evleri, eski evlerden çıkma direk, yastık ve pabuç. Pencere kafesi ve balkon korkuluğu burada da. Eski Yemenicilerin, ayakkabıcıların göründüğü bir fotoğraf burada yine. Bu odamız siyasi tarih, yani yönetim tarihi.
Burası
Siyasi tarih değil de daha doğrusu yönetim tarihi odası. Bartın'ın bin sekiz yüz yetmiş altıdan günümüze bütün belediye başkanları, bin dokuz yüz doksan birden günümüze bütün valileri ee, ve bin dokuz yüz yirmi dörtten günümüze Bartın'ı temsil eden bütün milletvekilleri burada bu alanda anlatıyoruz. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılından kalma Kemal Samancıoğlu'na ait e, çalışma masası. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Kemal Samancıoğlu ilk belediye başkanlığında kullandığı çalışma masası, koltuğu ve sandalyeleri. Eski hükümet konağı maketi. Bu tablo, e, başkan odasındaki tablonun orijinali.
başkanın odasında gördüğümüzün orijinali.
bin dokuz yüz otuz altı yılında yapılmış. Ressam Sururi Taylan tarafından yapılıyor. Büyük taarruzun anlatıldığı tablo. E, Bartın Halk Evi en iyi on halk evi arasında olduğu için bin dokuz yüz otuz yedi yılında Bartın'a hediye ediliyor. Eski hükümet konağı maketi, şu anda bu bina yok. Yıkılmış. Bu alanda eğitim tarihi bölümümüz.
Ben tarihe girmişim işte, benim okulum böyleydi.
İçeri doğru geçebiliriz isterseniz.
Yok.
Daha yer var çünkü basın bölümümüz var.
Ha, öyle mi? Pardon, devam ediyor orası.
Evet evet.
Aa, pardon. Ben burayı...
Sağlık tarihimiz. Ee, ilaç, eczacıların kullandığı ilaç yapım havanları, şişeler, Bartın'da üretilen ilaçlar, Bartın eczacıların markaları, o dönemde kullanılan tıbbi ürünler, tıbbi malzemeler hepsi burada.
Burada da bir meşhur Bar- Bartın gazetesinin şeyi bu mu?
Burada bir matbaa makinesi. Evet. Ee, bin dokuz yüz üç Fransız Paris yapımı. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Bartın Gazetesi'nin kurucusu Cemal Ariş tarafından İstanbul Tan Matbaası'ndan satın alınıyor. Bartın'a getiriliyor ve Bartın Gazetesi bin dokuz yüz doksan yılına kadar e, bu makineyle basılıyor. Türkiye'de iki tane mevcut.
doksana kadar.
Evet. Biri Cağaloğlu Basın Müzesi'nde, biri de bizde.
Ee, küçük baskılarda kullanılan baskı makinesi.
Evet, davetiye falan gibi şeyler açılıyor.
Evet. Hurufat çekmeceleri.
Tabii bunların hepsini yaşadım biliyor musun? Bunları bana gösteriyorsun, ne kadar yaşlısınız demek için yapıyorsun.
Estağfurullah. Ben seksen altılıyım, doksanda. Kullanılmış bunlar hala. <laughs> Burada da e, bir uygulamamız var.
Döneceğim şimdi size, pardon.
Bu uygulamada Bartın Gazetesi'nin e, gazetelerin yakınlaştırılmış görüntüleri Osmanlıca Bartın Gazetesi'nin birinci sayısı bin dokuz yüz yirmi dört yılına ait. Bunun üzerine bastığımızda Türkçesini
Aa, çok güzel.
okuyabiliyoruz.
Çok güzel.
üç sayısı, ilk üç sayısı mevcut. Bartın sayı iki bin dokuz yüz yirmi dört. Hicri bin üç yüz kırk. Yine diğer gazetelerden de sadece büyüteç olarak kullanabiliriz bunu. Dijitali kullanmamızın sebebi sınırı yok. Bütün bilgiler güncellenebilir, değiştirilebilir ve büyük bir rahatlıkla yapılıyor bunlar. Bu kum yazı masası da bin dokuz yüz yedi yılından kalma hocam.
Dönüyorum, geliyorum.
Ee, şimdiki İstiklal Okulu o dönemin Rum Mektebi'nde kullanılan bir yazı masası. Kum üzerine kumla çocukların bunun üzerinde harf çalışmaları yapmaları sağlanıyor. Yani bir nevi kara tahta niyetine. Çok orijinal bir üründür. Benzerine e, il dışından gelen misafirlerimizin benzerini hiçbir yerde görmediğini iddia ettiği.
Ben de görmedim.
Bu karşımızdaki alan Bartın ağız ve dil özellikleri, şive bölümümüz.
Canım diyorum seksen üç yaşına. Şimdi bak işte. Öyle nerede ne yapalım bakalım. Yakında da senden görüşemedik.
Terimler, bazı terimler ve videoda da şiveyle konuşan insanlar.
Öyle işte. Yok ama balık orada geliyor.
Güncel hayatında konuş, güncel hayatında nasıl konuşuyorsa o şekilde.
Kalkan balın pahalı oluyor değil mi sizde? Onu bilemiyorum. Senin kocan fabrikası. Ha, oldu yiyoruz.
Doğal çekim hepsi.
Öyle işte. Geçen Servet'i gördüm çarşıdan. Tiyatro yapmış. Ah ne güzel yapmış, ne güzel. Aynı Bartınlar gibi. Aman yarabbim şaştım şaştım.
Sen de alsın yanına.
Ben çok güzel tiyatroculuk yaparım. Ben vallahi çok becerikli bir insan yani.
Motosiklete pata pata diyorlardı galiba, öyle bir şey hatırlıyorum ben.
Aa ben aşık gördüğüm yerinden geçebilirdi.
Pata pata burada böyle bir şey var mı?
Geçerdi.
Onu tam bilmiyorum.
Anne sen niye gülmüyorsun? Sarıl sarıl her şeyi burnuyu sokuyorsun.
Eskiler daha iyi bilir.
Sen niye gülmüyorsun? Ha. Babana aşıkım, babaya aşıkım diye bu Allah'ım yarabbim huysuzluğu yerden Hıban da hıban, hıban da hıban.
Bu kısım Bartın'da doğumdan başlayarak düğüne kadar geleneklerin anlatıldığı alan. Ee, doğum gelenekleri, çocukluk yaşamı, Ee, çocukluk dönemine ait beşik, oyuncaklar, Bartın'da sünnet, sünnet adetleri, Bartın'da sünnet adeti yatak süsleme ağırlıklı olarak yatak süsleniyor. Yatak süsleme ağırlıklı olarak yapılıyor.
Tabii artık tahta oyuncak yapan da yok değil mi?
Artık yok. Ya varsa da bütçeleri çok fazla aşıyor.
Onlar da şeyden, Çin'den geliyor.
<laughs> Evet. Ee, Bartın ev yaşam bölümümüz. Bartın'da bir ev, ev köşesi nasıl olur? Orada hangi malzemeler bulunur? Onlar. Bartın hak alma, yani gelin alma. Bartın hak alma olarak biliniyor.
Ne alma?
Hak alma.
Hak alma.
Evet. Ee, yani gelin alma. Burada görmüş olduğunuz kilim gelin kilimidir. Bu kilim öküz arabasının üstüne örtülüyor. İçine yastıklar konuluyor. Damat arabayla öküz arabasıyla gidip gelini, gelinin annesini damatla beraber tabii şey de geliyor. Kayınvalide, işte varsa kardeşinin eşi, o da geliyor. Onun yakınlarıyla beraber bayanları alıp kapalı yere bindiriyorlar ve baba evinden çıkıp damat evine, erkek evine geliyor gelin. Bu da bunun canlandırması. Gelin damadımız burada mevcut.
Ankara'dan arkadaşım var, köye geliyor.
Döner.
Yani o kadar böyle yani köye geldi
Ee, sarı uskufa, Bartın gelin uskufası olarak biliniyor.
Geçtiğimizde böyle uzak değil yani.
Gelinin üzerinde bu oluyor. Gelinlik olarak bu sarı uskufa, gelin uskufası kullanılıyor.
Her şey seversin. Böyle kestanesi olur, çileği olur, fındığı olur. E, yeşilliklerimizi kendimiz e, bahçemizde, sen görsen domatesler, o daha domates çıkacak. Daha çıkmadılar. Ondan sonra salatalık olur. Sen
Başında tel kırma ya da çatkıdan yapılmış pul işlemesi Bartın'a özgüdür o da.
akşam bahçeye her şeyi topla, e, toplu masayı.
Çatkıdan yapılmış e, örtü bulunuyor.
Temiz sayı. Hayvanı İstanbul sütü kaynak içmiş. Ondan sonra
Boynunda Mahmudiye dizisi ve belinde kemeri. Standart Bartın gelinimiz. Gelin ee, evlilik cüzdanı ve düğün fotoğrafları. Burada da bin dokuz yüz yirmi bir yılına ait İmam nikahının belgesi. Yani o dönemlerde imam nikahı var. Ee, bu Osmanlı döneminde dönemin yetkilisi tarafından mühürlenmiş, kadının hakları, erkeğin hakları yazılarak mühürlenmiş bir belge.
Ee, burada videoda çekmiş olduğunuz fotoğraf panosu Çin iğnesinden yapılmış. Her genç kızın çeyizinde Çin iğnesi, tel kırma, tel sarma işlemeli boş şekilde bulunuyor bu. Evlendikten sonra düğün fotoğrafını bunun içine koyuyor. Bu mutlaka her genç kızın çeyizinde bulunuyor. Bu da bir Bartınlı gelinin çeyizi. Çeyiz sandığından nelerden oluşuyor onların ee, bir örneği. Bu kısımda da dijital kitap uygulamamız. Genel olarak müzede gezdiğimiz bilgilerin bu alanda bulabiliyoruz. Dokunmatik bir eser. Ee, dediğim gibi teknolojinin her nimetlerinden faydalanıyoruz. Bu şekilde bilgileri alabiliyorlar buradan.
Ne zaman açıldı demiştiniz burası?
yirmi yedi Ocak iki bin on sekiz tarihinde Cumartesi günü açıldı. Görkemli bir açılış oldu. Ee, bir günde Mayıs ayına kadar, ücretli olana kadar bir günde yaklaşık üç bin beş yüz kişinin gezdiği var bu müzeyi. Çok büyük ilgi gördü. İnsanlar bu kadar beklemiyordu. Çünkü bölgede de yok. Bu kısımda Bartın yöresel kıyafetleri ve Bartın sanatçılar sanat eserlerine yer verdik. Yukarıda görmüş olduğunuz fitilli uskufa ve yanındaki çarşaf, e, yelek ve şalvar günlük yaşamında kullanılan kıyafetler. Bayanların günlük yaşamında kullandığı kıyafetler. E, orta kısımdaki bin dokuz yüz beş yılında Hatice Aliş tarafından giyilen kınalık. Kınasında giydiği bindallı, içindeki bindallı.
Bu Aliş şey, e, Bartın Gazetesi'ndeki Aliş.
Bartın Gazetesi'nin sahibi, kurucusu Cemal Aliş'in annesinin kınasında giydiği kıyafet bin dokuz yüz beş yılına ait. Yine diğer tarafta da bayanların özel günlerde, özel zamanlarda giydiği yelekler, cepkenler. Bu kısımdaki bin dokuz yüz otuz yılında, bin dokuz yüz otuzlu yıllarda kurulan Bartın Belediye Bandosu'nun o dönemki aletleri.
Onu bilmiyorum.
Günümüzde hala da Bartın Belediye Bandosu devam etmekte. Onun yanında rehber takımı da kuruluyor, kuruldu. E, zenginleşti ama Bartın Belediye Bandosu meşhurdur. Tiyatro çalışmaları Cumhuriyet döneminden ve yine kiosklarda da detaylı bilgiler bulunmakta.